Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Özellikle S L P'ciler bugün kar etmenin mutluluğunu yaşıyordur umarım. Tabii yukarıdan alan bir arkadaşım vardı, <laughs> adını vermeyeyim. Ee, o biraz zararda hala ama e, S L P zaten dip seviyedeydi, bir beklenti vardı. E, umarım yukarı yönlü hareketini devam ettirir ama ben şöyle seviyeyi bir söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yedideki muma kadar eğer bunun üzerinde tutabilirse on yetmiş iki on yetmiş iki bunun üzerinde tutabilirse tekrar yukarı bir ivme kazanabilir. Ancak bunun altına çekerse e, sıkıntı başlar. O zaman sıfır dokuz elli üç yedideki mumu e, biraz yukarı yapıyormuş gibi yapıp geri çekerse sıfır dokuz elli üçe kadar ne yapabilir? Geriletebilir. Bizdeki diğer seviye şu olmalı arkadaşlar. Bugün on yetmiş ikinin üzerinde tutunması gerekiyor. Bunun üzerinde mum atması gerekiyor. on bir yetmiş dokuzun da üzerine çıkabilmesi gerekiyor. Çok bant yaptı. Yani birden işte yüzde yetmişleri vurduğu zaman bir geri çekilme her zaman beklenir. Ee, burada alış satışlar da çok önemli arkadaşlar. Şu an işlem hacmine baktığınız zaman yüzde sekiz yüz otuz altılık bir işlem hacmi var. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Yani muhteşem bir şey. Ee, çok yüksek. Ee, biraz geri çekmeye başladı. Ee, umarım e, devamı gelir. Yani inşallah burada kesmez. Çünkü bizim diğer bir seviyemiz olan şu on üç seksen dört önemliydi. on üç seksen dördün üzerine atması gerekiyor. Daha hani e, çıkış sağlayabilmek için. Fibonacci'de zaten daha seviyesi o kadar çok ki e, yani daha önce gördüğü yer mesela kırk doksan iki, e, kırk iki altmış dört seviyeleri, buraya ulaşabilmesi e, daha çok yeri var, yolu var. Umarım devam eder. Ben tekrar söyleyeyim arkadaşlar, on yetmiş ikinin altına inmemesi gerekiyor. on bir yetmiş dokuzun da üzerine çıkması gerekiyor. Umarım karlarınızı alabiliyorsunuzdur. Ee, hepinize bol kazançlar diliyorum.